Samsun'da yaşanan ameliyat krizi A K P'nin sağlık politikalarının çöküşüdür. Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi yalnızca Samsun'a değil, çevre illere ve Karadeniz bölgesine hizmet veren çok kritik bir sağlık kuruluşudur. Ancak son dönemlerde tarafımıza ulaşan çok sayıda hasta ve sağlık çalışanı şikayetinden anlaşılmaktadır ki, özellikle ortopedi branşında nitelikli tıbbi malzeme temininde büyük sıkıntılar yaşanmaktadır. Ameliyat randevusu verilerek yatırılan hastalar ameliyat günü malzeme yok denilerek geri çevrilmekte, taburcu edilmekte ve hem sağlıkları hem de sosyal yaşamları zarar görmektedir. Son olarak yakın bir tarihte bir cumhuriyet savcısının da aynı gerekçeyle ameliyatının ertelendiği bilgisi tarafımıza ulaşma, ulaşmıştır. Bu da gösteriyor ki halkın her kesiminin mağdur olabildiğini ve sorunun vahametini açıkça ortaya koymaktadır. Bu yaşananlar A K P'nin yıllardır övündüğü sağlık politikalarının çöküşünün de somut bir göstergesidir. Sağlıkta dönüşüm adı altında yürütülen politikalar bugün halkı mağdur eden, sağlık çalışanlarını çaresiz bırakan bir noktaya gelmiştir. Dahası yakın zamanda açılması planlanan Samsun Şehir Hastanesi ile ilgili olarak da çok ciddi endişelerimiz vardır. Mevcut sistem bu haldeyken şehir hastanesinin tam kapasiteyle ve etkin olarak hizmete sunulması bu haliyle mümkün görünmemektedir. Bu altyapı ve yönetim anlayışıyla, bu sistemle şehir hastanesinin işler hale getirilmesi mümkün değildir. Sadece binalarla sağlık hizmeti verilemeyeceği ortadadır. Önemli olan içerideki sağlık sisteminin kamu yararına, halkın yararına işler hale getirilmesi ve insan kaynağının işlerliğidir. Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Başkanlığı olarak yaşanan sağlık krizi konusunda yetkilileri derhal göreve çağırıyoruz. Mevcut sorunlar çözülmeden yeni tesislerin açılmasının sadece bir vitrin çalışması olduğunu bir kez daha belirtmek istiyoruz. Bu sürecin takipçisi olacağımızı ve gerekirse konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıyacağımızı ifade etmek isteriz. Halkımızın sağlık hizmetine erişimini yakından ilgilendiren sorunları yakından takip etmeye devam edeceğiz. Halkımızın ücretsiz kamusal sağlık hizmeti talebinin takipçisi olacağız, saygılarımızla.